Merhabalar canlarım, nasılsınız? Bugün sizlere boğa burçları için haftalık bakım yapmak istiyorum. Genel bir bakımdır arkadaşlar. Öncesinde kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım. Boğa burçları, merak ettiğiniz konularınıza niyetlerinizi alın. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta sizleri neler bekliyor bir bakalım. Gönül kırgınlığınız var birisine. Bir beklenti yapmışsınız. Bu beklentinizin karşılığı olmamış sanki arkadaşlar. İstediğiniz davranış ya da hareket olmamış. Bir üzüntünüz var. Ama bu durum, bu durumda sizin bilmediğiniz konular var arkadaşlar. Hani evet, siz bu hareketi, davranışı beklemişsiniz bu insandan ama bilmediğiniz konular var. O yüzden hareket yapamamış ya da size istediğiniz davranışı yapamamış bu kişi. Kırgınlık var ama düzelecek. Bir yere gitme isteğiniz var. Yol mesafesi çıkmış. İş anlamlı da bu yola gidebilirsiniz. İş konuları da gündemde çünkü. Yani e, iş yeri sizi gönderebilir. E, bağlantılı çünkü arkadaşlar. Oradan oraya geçmek gibi yani yollarınız gözükmüş. Aktif bir hafta geçireceğinizi görüyorum. Kafanız çok karışık. Ama e, gönlünüzden geçen çok şeyler var. Bu hafta içerisinde adımlar çok atacaksınız. Yapmak istediğiniz konularda, yarım bıraktığınız konularda ne varsa arkadaşlar çok hareketli olacaksınız. Aklınızdaki kişi sizi çok düşünüyor. E, aranızda soğukluk var gibi. Hani devam eden beraberliklerde de istediğiniz gibi olmuyor olabilir. Hani ilgisiz olabilir bu insan. Bir yoğunluğu var arkadaşlar. Ya işinde çok yoğun ya da bir e, telaşı var gibi. Bu durumlar geçici. Düzeltmeye çalışacak. Sadece ters davranmayın. Hani e, ters davranırsanız arkadaşlar inada bindirebilir bu insan. Hani düzeltmeye çalışacağı yerde arkasını dönebilir. Buna çok dikkat edin ama kendisince bir nedeni var. Bunu size açıklayacak bu durumu eğer sabırlı olursanız. Evet canlarım, mekan değişikliği düşünenler çok çıkıyor bakımda arkadaşlar. Yerleşim amaçlı mı gitmek istiyorsunuz? Taşınmak mı istiyorsunuz? Kafanızda bu tür düşünceler çok gözüküyor. Ama ne yapmak istiyorsanız da yaz aylarını belirtiyor bana. Hani e, bu düşünceler yansıyor buraya ama doğru zamanlamada sıcak aylar, yaz aylarını gösteriyor canlarım. E, İş değişikliği de düşünenleriniz var sanki. Yenilenmeye çok açık bir hafta. Bulunduğunuz alanda mutlu değilseniz bakın sanki sıkıntılar var arkadaşlar ya da para konularında belki de istediğiniz olmuyor, düzen olmuyor. Bu gibi konularda sıkıntınız olanlar için söylüyorum. Değişim istiyorsanız lütfen doğru zamanlama değil canlarım, bir sabırlı olun. E, bu gibi konular için doğru değil. Düzelir bu sıkıntılar, geçici gözüküyor çünkü. Ama ille de ben mekan değişikliği ya da iş değişikliği, hani işle alakalı değişiklik istiyorum diyorsanız yaz aylarını belirtiyor arkadaşlar. Daha hayırlı ve daha böyle kalıcı bir iş bu zaman diliminde olabilir. Yani sabırlı olmaya çalışın. Başvuru var. Bu başvuru devlet kapısıyla alakalı, ne beklentiniz varsa biraz sabretmeniz gerekecek sanki. Dediğiniz zaman da olmayabilir ama bu niyetinizin de önü açık. Başvuru var yani arkadaşlar. Ve nafaka gibi konular, para gibi konular mevzu bahisse arkadaşlar, hani böyle bir beklentiniz varsa da günü yaklaşmış, olumlu bir haber alabilirsiniz. Evet, bir hastanız var. Bu hasta e, gitgide iyiye gidiyor arkadaşlar. Hani sorunları çokmuş sanki, rahatsızlığı varmış. Belki de hastanede yatmış bile olabilir. E, hepinize göre bu durum da değişecektir. Lütfen ona göre dinleyin. Düzeliyor yani arkadaşlar. Gitgide iyiye gidecek. Arkası da aydınlık çıkmış ama çok dikkat etmesi gerekiyor. İhmal etmemesi gerekiyor kendisini. Tekrarlayabilir. Evet. Bir yakınınız size küsmüş ya da siz küsmüşsünüz. Aranızda bir kırgınlık var. E, akraba bağınız var ama. Bu insanla bir yakınlığınız var. E, gönül, gönül konulmuş arkadaşlar. Malla mülkle alakalı bir durum da olabilir. Bir miraslık durum da olabilir. Bu gibi konulardan küslük olanlar için söylüyorum. Barışma olabilir. Yani bir orta yol bulunacak, bir araya gelinecek ya da birisi vesile olacak. Bu durum düzelecek gibi gözüküyor canlarım. Evet, yemyeşil bir alan çıkmış, hayalleriniz var. Ee, arkadaşlar çok böyle gönülden istekleriniz var. Ee, bazı şeyleri erteliyorsunuz. Özellikle kendinizle alakalı olan konuları çok erteliyorsunuz. Ee, zaman ayırın. Kendinize de zaman ayırın. Yani e, tabii ki hayat e, devam ediyor arkadaşlar. Yani bir şekilde e, her şeyi yoluna koymaya çalışıyorsunuz ama bir yönden de kendinizi de çok ihmal ettiğinizi görüyorum. Dinlenme alanı yapın kendinize ya da değişiklik yapın. Her zaman yapmadığınız şeyleri yapın. Hani çok da böyle rutin olmayın arkadaşlar. Çünkü bazı şeylere isteksizsiniz.
Ve bu durum e, hep aynı şeyi getiriyor. Hep aynı böyle içe kapanıklığı getiriyor. Dışarı çıkın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla vakit geçirmeye çalışın. Bir değişiklik yapın derim. Yapmayanlar için söylüyorum. Çünkü bu durumda olanlarınız çok. Evet canlarım. Enerji düşüklüğü var ama yükselecek. Sevineceğiniz, hanenize gelecek güzel haberleriniz var. Ee, başkalarının sevinçlerini de paylaşacaksınız. Hani yakınlarınızın, kardeşiniz olur, e, yani eşiniz olur, aile büyüklerinden olur. Birilerinin sevinçlerini duyacaksınız, paylaşacaksınız arkadaşlar. Güzel giden hiçbir şeyinizi lütfen çok dillendirmeyin. İşleriniz düzenli olsun, sorun yaşamayın diye söylüyorum. Ee, burada çünkü ağırlık çok var bakımda. Nazar da çok gözüktüğü için söylüyorum. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz. İşleriniz ters gitmesin arkadaşlar. Bu konulara çok dikkat edin. Evet, kıskançlık yapan bir aklımızdaki kişi var. Yani bu insan kuruntulu, çok kıskanç. Ne hareket yapıyor, ne size adım atıyor. Durgunluk da var. Ama bir yönden de gözlüyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapmadığı halde de sizin dört dörtlük olmanızı bekliyor. Hani sizden bekliyor olabilir hareketi, davranışı ama kendisi çok ketin durmuş burada. Bu insan, bu insandan adım almıyorsanız, yani bu hep devamlı oluyorsa aynı şekilde davranın arkadaşlar. Yani alışmasın, alışmış da zaten bu şekilde olduğunu görüyorum. Ee, ne kadar ilgi sevgi alıyorsanız o kadarını gösterin. Daha fazlasını göstermeyin. Evet canlarım, çünkü bilinçli çekilmiş sanki ve kuruntu. Hem çekilmiş hem de sizden e, davranış bekliyor, hem de sizden açık arıyor gibi. Hani sanki yanlış yanlış mı yapıyor, ne yapıyor gibi bir de böyle gözlemliyor. Evet canlarım, yol mesafesi var ama bir kaşını çatan birisi de var. Size sinirlenen kesinlikle birisi belirmiş. Bu aile büyüklerinden birisi olabilir. İnatlaşma var aranızda. Hane içinde yaşıyorsanız aynı alanda bir gerginlik olabilir arkadaşlar. İnatlaşmamaya çalışın. Onların da kendince e, bildikleri doğruları var arkadaşlar. Haklı olduğu yönleri de var. Dinlemeye çalışın derim ben sizi. Sadece e, aynı şeyleri konuşup farklı anlıyorsunuz sanki birbirinizi. Sevgiden de olabilir arkadaşlar. Zıtlaşmalara dikkat diyorum. Evet, yol çıkmış, çok yol çıkmış arkadaşlar. Dört kişi belirmiş. Burada bir yola gidebilirsiniz. Ama böyle şey gibi arkadaşlar, e, birkaç günlüğüne değişik bir ortam gibi ya da hafta sonu değerlendirme gibi böyle durumlarınız olabilir arkadaşlarınızla. Plan yapacağınızı görüyorum. E, Bekliyorsunuz, bir haber bekliyorsunuz ama dönemeçli bu haber. Biraz böyle gecikebilir. Ee, ama önü açık arkadaşlar. Ne istiyorsanız, ne bekliyorsanız önü açık. Kalben çok sevineceksiniz. Ee, yeni bir durum var burada. Yeni bir insanı hayatınıza mı aldınız? Ya da bir teklif mi aldınız? Bakın bu gibi gündemler de çok gözükmüş. Olumlu çıkmış arkadaşlar. Tanımaya çalışın. Kimseye kaptırmadan kendinizi iyice tanıyın. Öyle alın hayatınıza. Teklifler olabilir arkadaşlar. Yani kısmet var bu anlamda. Çok e, e, kısmetlisiniz bu hafta. Kalbiniz boşsa özellikle hayatınıza birisini alabilirsiniz. Ya da arkadaşlar etrafınızdan sizi beğenen birisi var. Bu bir yaklaşım yapabilir. Bu hafta içerisinde bu gibi konular gündemde. Küslüklerde barışma olacak fakat e, karşı taraf biraz bilinçli bekliyor arkadaşlar. Hani öncesinde alışmış sanki de aynı hareketleri bekliyor gibi sizden. E, bu durumu biraz değiştirin. Yani karşılıklı olsun her şey. Karşılıklı daha güzel olur. Yani hep böyle verici olursanız karşı taraf buna alışır. Asla e, beklenti, hep beklentiye girer. Asla size o beklentinizi vermez arkadaşlar. O yüzden dengeyi kurmaya çalışın derim. Sevgi var. Bakın beraberliklerinizde sevgi var. Ayrılma aşamasında olanlar bile hatta bağları kuvvetli. Bu durumlar da düzelebilir arkadaşlar. İster evli olun, ister yeni bir ayrılık yaşamış olun. Bu durumlarda da düzelme payı çok var. Karamsar olmayın. Nazara göze çok geliyorsunuz. Üzerinizde hep bir ağırlık görünüyor. E, dualarınızı eksik etmeyin. Önünüz çok açık, şansınız açık. Bu hafta böyle fırsat haftası gibi. Beklenmedik gelişmeler, güzel durumlarda yaşanır arkadaşlar. Evet canlarım. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız çok sevinirim. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bir dahaki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.